Bu sorunun en temel cevabı Daenerys'in önceki sezonlarda köleleri bir bir özgürleştirmesiyle benimsediği merhamet ve bağışlamaya dayalı karakterinin bir sezonda yok olması. Bir önceki sahnede Tyrion'un çanlar çalınırsa teslim olmuşlardır sözüne kafa sallayıp daha sonrasında çanların çalınmasına rağmen masum halkı acımadan yakması Daenerys'in çıldırdığının işaretidir. Daha doğrusu bu saçma finali açıklayabilecek tek şey Daenerys'e deli demektir. Jon'un savaş sırasında durun diye bağırmasıyla birlikte Daenerys'i öldürmesini istemiştim. Çünkü tıpatıp meşhur Mad King yani babasına dönüşeceğini biliyordum. Nitekim öyle de oldu. Jon Daenerys'i öldürdü. Son sezonu izlerken aslında tahtı koruyabilmek için Daenerys'in Jon'u öldüreceğini düşünmüştüm. Mantıklı olan da oydu. Hala da fikrimin arkasındayım. Cersei'yi öldürüp daha sonrasında Westerosluların Snow'u daha çok sevmesi yüzünden tahtın riske girebileceğini düşünüp Jon'u öldürse kötü bir final olurdu diyemem. Bir sebep sonuç ilişkisine dayalı olduğu için mantıklı olurdu en azından. Tabii ki bu dediklerimin yanında çanlar çalındıktan sonra halkı katletmeyip öldürecekse sadece Jaime ve Cersei'yi öldürecekti, daha sonra da Jon'u. Ama çok sevgili HBO senaristleri Daenerys'i delirtmeyi ve izleyicilere berbat bir final vermeyi daha uygun görmüş. Madem delirecekti onca sezon boyunca neden bu kadar bağışlayıcı oldu? Neden herkesi affetti? Neden kendisini öldürtmeye çalışan fısıltıların efendisini bağışladı da masum halka bağışlamadı? Ancak abisi gibi taht için her şeyi yapabilecek biri olarak gösterilseydi bu son kabul edilebilirdi. Sonuçta abisi taht için Daenerys'i sattı. Eğer bu kadar merhametli bir karakter kurguluyorsanız masum insanların da bağışlanmasını sağlamalısınız. Aynı ilk sezonlarda yaptığınız gibi. Bir diğer saçma olay ise Brandon Stark'ın tahta geçmesi. Abi ne alaka Bran'ın tahta geçmesi? Bence kimse tahta geçmese de olurdu. Sonuçta her yer yakıldı, yıkıldı. Kızılkale ve çevresi kısmen yaşanılamaz bir hale geldi. İlle de biri tahta geçsin diyorsanız da şahsen Tyrion'un geçmesini isterdim. Hadi diyelim ki Brandon'ın tahta geçmesine okey olduk. Neden Sansa kardeşi Brandon'ın tahta geçtikten 10 saniye sonra Kuzey'in bağımsızlığını istedi? Herkes neden buna tamam dedi? Neden diğerleri ben de bağımsız olayım demedi? Başka bir olaysa Dothrakların ve lekesizlerin Jon'u hemen öldürmemesi. Aga hani çok bağlıydınız efendinize, hani kraliçenizden başka kimseyi tanımazdınız. Ekstra olarak içimde kalan bir olay da Jon'un Night King'i öldürmemesi. Abi o sahneyi gördüğümde o kadar kudurdum ki anlatamam. Sanki Night King'i Jon daha öncesinde öldürmüş de daha sonra izlerken bu sahne değiştirilmiş gibi geldi. Yani o derece inanmıştım Jon'un öldüreceğine. Maalesef anlattığım sebepler yüzünden Game of Thrones bir başyapıt olmaktan çıkıyor. Benim şahsi listemde de gerilere düşüyor. Şimdi diyeceksiniz bir sezon yüzünden <laughs> listemde gerilere düşer mi? Abi bence düşer ya. Bahsettiğimiz sezon sonuçta alelade bir sezon değil, bildiğiniz koskoca bir evrenin final sezonu. Başka bir evrende sonunun daha iyi olması dileğiyle.